Hadi anneciğim siz şey yapın. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Kuşlarımızın odasını temizleyelim. Efendim anneciğim. Hoş geldin kızım. Hoş geldin Miyacığım. Hoş geldin anne. Hoş geldin benim annem, benim annem, benim annem, güzel kızım. Temizlik kuzusu. Şunu kapatalım. Açtım paşa. Açtım, şimdi bir daha açtım. Dedim kuşların odasını temizlerken sizi göstereyim dedim.
Gel bunun üstüne çık istersen. Gel bunun üstüne çık. Bunun üstüne çık, kuşların odasında geziyor. Aha. Ah özür dilerim anneciğim. Paşa sana bak. Hala size bakıyor. Paşa size bakıyor arkadaşlar. Annesinin paşası size bakıyor arkadaşlar. Çünkü annesinin paşası arkadaşlar. Nasıl yapalım? Mia'yı yukarı koyalım mı? Mia birazcık yukarıda dursun. Tabii ki kalp yaparım. Paşa. Paşa oyuncağına geldi arkadaşlar. Paşa. Paşa şimdi konuşacak bakın. Bakın. Mia kaçtı. Annesinin paşası. Mia neden gittin? Beraber kuşları temizleyecektik. Evet paşa. Evet paşa. Şöyle geç. Teşekkür ederim arkadaşlar. O sizin tatlılığınız. Paşa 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 paşa. Oh kurban olduğum. Oh kurban olduğum. Oh kurban olduğum. Paşa paşa paşa. Annesinin paşası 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 kurban olduğum. Anne kurban ol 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 paşaya. Anne kurban ol. Öpeyim bir kere daha. Oh bir kere daha. Gel o zaman. Bakın. Gel o zaman. Gel. Oh. Oh bal dök. Bu çocuk bal dökmüşler bence sizce. Bu çocukta bal yok mu arkadaşlar? Benim çocuğumu ballı yapmışlar. Ya. Paşaya bal dökmüşler. Paşaya bal dökmüşler. Paşaya bal dökmüşler. Annesinin paşası. Paşa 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 paşa. Çok güzel konuşuyor paşayı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Paşaya bal dökmüşler arkadaşlar. Evet, kafesini temizleyeceğiz anneciğim. Kuşların hepsi benim arkadaşlar. Kuşlarla genelde ilgilenen, bakan, eden benim, eşim değil. O yüzden kuşlara ben düşkünüm arkadaşlar. Eşim değil. Eşim çok severdi kuşları da. Bu bizim çocukların babası. Duyuyor musunuz? Ne kadar kötü bir konuşma. Duyuyor musunuz paşayı? Paşanın konuşmalarını duyanlar? Duyuyor musunuz paşanın konuşmalarını? Paşa bütün her şeyi konuşuyor arkadaşlar. Hadi konuş abiler ablalar duyuyorsun hadi. Mia diyor, duyuyor musunuz mu? Mia. Yiyecek mi? Yiyecek mi?
Seni şey çıkaracağım. Şey çıkaracağım. Gel buraya çık kafeslerin üstüne. Şuraya çık. Çıkacak mı buraya? Dur şunu alalım o zaman. Şunu alalım mı? Mia. Düşme tamam. Düşme. Bizim köyün geniş açı çekemiyorum ki çekimsiz. Mia camdan kaçma derdine düştü. Nereye gidiyorsun? Bakın kartopuyla Mia'nın tavrına bakın. Gel kartopu. Kartopu gel. Kartopu gel. Gel gel. Gel gel gel. Baba benden kaçıp kartopu Mia'ya gidiyor. <laughs> Hoş geldin abla. Abla hoş geldin. Sağ olasın abla. Kuşların kafesini temizliyorum da. Sırtımdan iner misin? İn sırtımdan. Kulağımdan uğraşma.
Mia'daki tweetinin hareketlerini. Arkadaşlar o Mia'nın babası da eşim. Ne yazık ki eşim dermiş. Ben tanıyorum. Sen nereden tanıyorsun? Mia'nın babası buraya bir tane musluk alır mısın? <laughs> Aynen. <laughs> Aynen abla. Mia'nın babası şuraya bir musluk alır mısınız size zahmet? Mia'nın babası. Şu anda şurada musluk olsa ben bu kadar zorlanmayacağım. Evet paşa. Paşa hayır. İn aşağı, in aşağı. Bu çocuk şeyi seviyor. Paşa peçeteleri seviyor. Efendim ablacığım. Buralar sende Mert. Abone olup like atsınlar. Mia bunları bugün yakala. Gözüme vuracağım paşa. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerime sürgünüm var. Mia'nın babası. Ay pardon. Bu paşa. Bu sarı olan Tweety. Şu da Pamuk. Bu tarafa gelirsek kartopu, biraz daha gelirsek mangal ve boncuk arkadaşlar. Mia da yiyecek gibi bakıyor değil mi? Mia bugün bunları avlar. Mia bugün bunları avlar.
Bu pamuk çok kabarık ya. Tweet'i. Heh. Bakın hiç umurlarına mı? Burada kedi varmış, köpek varmış. Bizi yermiş. Biz de canlı yayın açıyoruz, köpek var diyorlar. Tweet'e, bunu oraya takacağım. Tam Tweet'e. Tweet'i Mia'yı çok seviyor. Şeyden yana çok seviyor biliyorsunuz Mia'yı. Tweet'i Mia ile beraber. <laughs> Mia hangisi yesem diye bakıyor Allah. Mia'nın babası şuraya bir tane de şey yapsaydı please Mia'nın babası. İşte bu Mia'nın babası. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar. Paşa'nın Mia deyişini duydunuz mu? Mia dedi. Mia dedi, duydunuz mu? Görüşürüz.
Bizimkiler ya havlaya havlaya başka bir şey yapıyor. Adı Pamuk. Bu uyudu burada. Robotu da atıyoruz. Mia'nın robota tepkisi. Arkadaşlar Mia'nın robota tepkisi. Yerde robot çalışıyor şu anda. Hayır robotun çıkmıyorsun. Geri geliyor. Mia'nın bu duruma kayıtsız kalışı. O değil, evdeki kuşların da Mia'yı bir o kadar umursamayışı. Yumurta mı yapmasını istiyorsunuz? Mia'nın şunlara bakışı. Hiç umursamayışı. Mia'nın bu kadar şeysiz oluşu. Umursamaz oluşu. İnecek misin? Nereye gidiyorsun? Gel ineceksen gel. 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 Gel hadi gel. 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 Hadi gel. Hadi gel. Gel. Gelmeyeceğim. Gelmeyecekmiş. Gelmeyecekmiş. 6. İneceksen şuradan in.
Bu firar edecek sanırım. Mia da aynen. Vallahi abla bence de öyle. Baba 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 tipe. Gel hadi gel. Gel atla. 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 Gelmiyor da. Bak bak. Hayır, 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 hayır. Alamıyorum ki buradan, gelmiyor çünkü. Aha. Nasıl alacağız oradan şimdi onu? İn aşağı Mia. Mia in aşağı. İn. Çıktığı yeri gördünüz mü? İner misin aşağıya Mia? Onu nasıl indireceğim ben oradan şimdi? Düşecek bu. Mia iner misin aşağı ne olursun? Düşeceksin bak. Çıktığı yere. Yemin ederim ben ağlayacağım şimdi. Tamam tutuyorum ben kapıyı, gel. Gel ben kapıyı tutuyorum, gel. Kapıdan gelse ben buradan alırım da. Onun dışında alamam. Gel hadi gel, tutuyorum. Ya Allah kitap aşkına böyle bir şey var mı? Mia sen kuş değilsin. Kuşlar orada, sen nereye çıktın Mia? Hadi gel, ben kapıyı tutuyorum, hadi lütfen gel. Bak oraya sıkışırsın sakın. Hadi gel. Hadi gel anneciğim. Gel. Yiyecek mi? Yiyecek mi? Gel hadi. Yiyecek mi? Mia yiyecek mi? Yiyeceğim diye de tepki vermiyor. Gel, gel, gel. Yiyecek mi? Gel hadi ne olur. Yiyeceğim mi dedim, o taraftan gelecek sanırım. Hadi gel. Gel anneciğim. Düşecek. Yemin ederim düşecek. Allah'ıma düşecek. Mia hadi gel. Gel. Gel anneciğim. Gel. Hadi yiyecek mi? Gel. Hadi gel. Hadi gel lütfen hadi. Bayılacağım şimdi arkadaşlar. Hadi gel, kafesi tutuyorum ben. Mia.
Hey! Yiyecek mi? Şşt! Mia, lütfen bak düşersin anneciğim. Mia, oraya girme düşersin. Gel hadi, gel. Gel hadi. Yiyecek mi? Nasıl indireceğim ben bunu buradan? Boyum yetişmiyor. Bayılacağım şimdi. Yemin ederim ter su içinde kaldım. Şşt, hey, gelir misin? Ya yemin ediyorum film. Gel hadi. Şşt, Mia. Bayılacağım. Vallahi bayılacağım şimdi. Mama göstereyim. Evet dur. Dur. Ağzına tüküreyim, kuşları korkuttu. Aşağı mı atladı? Gelir misin? Gel aşağı. Gel, kaçamaz. Bir de bana itiraz ediyor. Küt diye atladı aşağıya. Aklım çıktı, yemin ederim bayılacaktım. Aklım çıktı. Aklım çıktı. Kalbim durdu, yemin ederim kalbim durdu. Camda tel var, problem yok. Ama oraya kafasını sokarsa... Çok korktum. Kafesten. Kafes düşmedi değil mi? Yok. <laughs> Kafes hala sağlam. Öyle bir şey yok. Bence de ben bir su içeyim de geleyim. Mahvetti beni, yemin ederim beni mahvetti. Bir de söyleniyor, şu an babasıyla koşuşturuyor. Boynunu oraya soksaydım ben ne yapardım ya? Bak koşuşa bak. Kalbim çıktı yerimden ya.
Şimdi nerede? Anneciğim onu bile atlamadı. Aklımızı çıkardı. Arkadaşlar canlı yayını kapatıyorum. Hadi öpüyorum ben sizi. Kalp yap diyene aha yaptım. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın, oldu mu? Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her zaman bizim canlı yayınımızı izlersiniz. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Öptüm, öptüm, öptüm.